Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. İnşallah iyilersiniz. Rabbim cümlemizi iyilerden, iyilikten ayırmasın. Rabbim cümlemizde iyi hal üzere daim eylesin. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimden, tarik-i müstakimden ayırmasın inşallah. Cümleten hepimizin başı sağ olsun. Rabbim büyüklerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbim büyüklerimizin yolundan, izinden cümlemizi ayırmasın. Hep dualarımızda öyle diyorduk ya, Rabbim birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik, samimiyetler nasip eylesin diye. İşte dağılmadan toplu olarak birlik, beraberlik üzere, büyüklerin usulünce, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi üzere yaşamak, işte bu birlik, beraberlik olmak demek. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> yolumuz bizim Nakşi tarikatının Halidi kolundanız. Mevlana Halidi Bağdadi Hazretleri'nin kolundan. Mevlana Halidi Bağdadi Hazretleri hasta yatağında yatarken müritler etrafında ağlaşmaya başlamışlar. İşte sen gidersen biz ne yapacağız, mahvoluruz, perişan oluruz, şöyle oluruz, böyle oluruz. O da demiş ki mübarek, asıl biz gittikten sonra, vefat ettikten sonra asıl perişan olmak bizim virdimizi, yolumuzu terk etmektir diyor. İnşallah Rabbim virdimizi, yolumuzu terk ettirmesin. Yalnız şu da bir gerçek, sohbetlere devam etmeyen bir mürit, bir derviş 3-5 hafta sonra virdini terk etmeye başlar. Virdini. Bakın 3-5 hafta sohbete gelmesin, virdini terk etmeye başlar. Virdini yani bugün geçirir, ertesi gün yapar, ondan sonra 2 gün yapmaz, 3. gün bir daha yapar derken bu böyle devam eder. Sonra unutur virdini. Daha sonra namazlarını terk etmeye başlar. Şimdi ben bu duruma düştüğüm için ondan biliyorum muhterem kardeşlerim. Allah'ım kimseyi, hiçbirimizi şu güzel yoldan ayırmasın. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, bir imama biat ediniz diyor hadis-i şeriflerinde. Bir imama biat ediniz. İkinci bir imam çıktığında diyor, onunla mücadele ediniz. Davasından vazgeçirmeye çalışınız. Eğer davasından vazgeçmezse onunla savaşınız diyor ve boynunu vurunuz diyor.
Şimdi ben bu hikaye kıssayı bir yerde anlattım da bazı şeylerde, ya bizim tarikatla alakası yoktur dedi. Şimdi muhterem kardeşlerim var. Burada nefsi öldürmek gerekiyor. Nefsin boynunu vurmak gerekiyor. Burada enaniyet, benlik, gururluk, kibirlik yapmamak gerekiyor. Şimdi muhterem kardeşlerim, ilahide söylüyoruz ya, ey oğul birdir kap değişse su. Bakınız şu suyu katın, şişenin içine koyun, şişenin şeklini alır. Bardağın içine katın, onun şeklini alır. Testinin içine katın, testinin şeklini alır. Ama su aynı formüldür, su aynı sudur. Bunun kimyasal formülü H2O, hidrojen ve oksijenden birleştirmiş Cenab-ı Allah. Bu suyu yaratmış. Bu suyu hangi kabın içine koysan onun şeklini alır. Şimdi muhterem kardeşlerim, Kur'an ve sünnet de hangi mürşidin içerisine girerse onun şeklini alır. Yani o mübarek kendi fıtratınca, kendi lisanınca anlatır size dini. Bakın kendine göre değil, Allah'ın dinini Peygamber Efendimizin sünneti üzere anlatır. Mürşitlerin görevi budur muhterem kardeşlerim. Mürşid-i kamiller Allah'ın yeryüzünde elidir. Yeryüzünde gözüdür, ayağıdır. Mürşid-i kamiller. Cenab-ı Allah onlarla yürür, onlarla görür, onlarla tutar, onlarla söyletir muhterem kardeşlerim. Hakikati söyletir, doğruyu söyletir, güzeli söyletir. Ve insanları birlik altında, bu birlik de Kur'an ve sünnet altında toplamaya çalışır. Gücü yettiği nispette, Allah'ın ona verdiği ruhsat nispetince onu yapmaya çalışır. Şimdi Peygamber Efendimiz İslamiyet'i yayarken her tarafa mürşitler gönderiyordu. Sahabe-i kiram hazretlerinin içerisinden. Bu gönderdiği mürşitleri muhterem kardeşlerim gönderirken arkasından dua ederdi. Ya Rabbim bu kulunu kutsi ruhunla destekle derdi. Mürşid-i kamiller ikinci bir ruhla desteklenir muhterem kardeşlerim. Bir kendi ruhları vardır. Bir de kutsi ruhuyla Rabbimiz onları destekler. Onlara biz aklımız sırrımız ermezdi. Ya nasıl bu enerji bu yaşta nasıl yapıyor, nasıl gidiyor, nasıl geliyor? Bakın muhterem kardeşlerim, o yaşlı halinde, o hasta halinde hiç kaldım buralarda. Hiç kalmıyor. Niye kalmıyor? Çünkü onu Rabbim destekliyor arkasından. Niye destekliyor? Çünkü o bu görüntü ayna. Rabbim ona hakikati söylettiriyor. Bunu Rabbim herkese söyletmez. Samimi olanlara, doğru olanlara, dürüst olanlara Rabbim bunu bunlara söyletir. Peki Rabbim bunca söyletti, söyletti, yıllarca söyletti, 40 yıldır söyletti. Bu 40 yılda muhterem kardeşlerim, bunların müritlerinin içerisinden bir tane adam olan olmaz mı?
Bakınız şimdi sözü şuraya getireceğim. Mübarek rahmetullahi aleyh Hacı Osman Baba vefat ettikten sonra 16 yıl devam etti. 16 yıl devam ettikten sonra ondan sonra sistem oturdu. Her şey yerli yerince oturdu. Her şey güllük gülistanlık oldu. Tabii emeği kim çekti? Emeği orada kendini net belli etmeden mübarek Hacı Ahmet Babam her şeyi sisteme oturttu. Ondan sonra ne yaptılar? Çıktılar, biz bu iş yol bize kaldı dediler. Beni çağırdılar muhterem kardeşlerim evlerine. Dediler ki babama biz derdik, babacığım sen öldüğün zaman yerine kimi bırakacaksın? E yavrum işte Hacı Ahmet var ama çok gururlu, kibirli. İşte Hacı Baki var ama hafız, ilmi çok, usul edep bilmez. Hacı Hüseyin, onun da Hacı Recep, bunların çok daha törpülenmesi lazım yavrum derdi. Bakın dedim, sizin bu söylediğiniz söz Hacı Osman Efendi Hazretlerini küçültür dedim. Onu dedim beceriksiz, bunca yıldır sohbet etmiş, bir tek mürit yetiştirememiş demektir bu dedim. Yok dedim, böyle olmaz dedim. Onları anlattım. Muhterem kardeşlerim, bir yol ki Allah için gidiyorsa insanlar, Allah'a yöneliyorsa, muhterem kardeşlerim, o mürşit görevini yapıyor demektir. Ve onun da sürünün içerisinden Rabbim bir tanesini hepinizi yetiştirdi de Allah'ın izniyle. Bakın bir mürşidi kamilin diyelim ki 1000 tane müridi var. Veyahut da 10.000 tane müridi var. Bu 10.000 tane mürit de yerine kalmaya halifedir. Yerine kalmaya şeydir, hakları vardır. Ama bir teyine nasip olması gerekir. Bir teyinin geçmesi gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz bir imama biat ediniz diyor. Bir imama biat ediniz. İkinci bir imam çıktığı zaman onunla mücadele ediniz diyor. Şimdi bakın muhterem kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra hemen onun defin işlemleri, yıkama işlemleri yapılırken sahabe-i kiram hazretleri toplandılar. Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz'e biat ettiler. Daha cenaze gömülmedi. Neden yaptılar bunu? Bir topluluk, bakın bir topluluk başsız olmaz. Mutlaka baş olması lazım. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah bunu böyle kural yapmış. Bunu kendi Rabbim böyle kural koymuş. Nedir? Baş nedir? Baş peygamberleri baş yapmış. Peygamberler baş olmuş ve onların yolundan, izinden yürümüşüz. Onları Rabbim tarif etmiş, onlar da bize tarif etmiş peygamberler. Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber mi gelecek? Hayır. İşte Peygamber Efendimiz de diyor ki, Ülemâ-i ümmeti ke enbiyâi Beni İsrail. Benim ümmetimin evliyası Beni İsrail'in peygamberleri gibidir.
Ve bir başka hadis-i şerifinde el ulemâ veresetül enbiya diyor. Evliya, enbiyaların, nebilerin varisleridir diyor. Bu ne demek muhterem kardeşlerim? Yani peygamber adına hareket ederler. Peygamber Efendimiz nasıl hareket etmişse, ne yapmışsa onlar da aynı şeyi yaparlar demek. Peygamber Efendimiz vefat etti. Hazreti Ebubekir'e biat edildi. Hazreti Ebubekir biat edildikten sonra muhterem kardeşlerim 2,5 yıl civarında yaşadı. Hilafetini devam ettirdi. Ondan sonra vefat etmeden önce dedi ki, benden sonra, ben öldükten sonra Hazreti Ömer'e biat edin dedi. Ona uyun dedi. Onu imam seçin dedi. Ve sahabe-i kiram da bunu yaptı. Bu ikinci usul muhterem kardeşler. Birinci usul Hazreti Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ebubekir'in imamlığa geçişi, halife seçilişi. Burada sahabe-i kiram hazratı geldiler Hazreti Ebubekir'e dediler ki, çünkü Hazreti Ebubekir'in Peygamber Efendimiz'in yanından hiç ayrılmıyordu. Nereye gitse onunla hep beraberdi. Bakın nereye gitse. Ve bir de ilk Müslüman, erkeklerden ilk Müslüman. Hani Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde bütün kıyamete kadar gelecek bütün insanların imanı bir kefeye konsa, Hazreti Ebubekir'in imanı bir kefeye konsa, Hazreti Ebubekir'inki ağır gelir diyordu. Neden? Çünkü diğer taraftaki bütün insanların imanından o da nasibini alıyordu. Sevap alıyordu Hazreti Ebubekir. Bir de kendi imanı vardı. Onun için ağır geliyordu. Şimdi Peygamber Efendimiz'e malıyla, canıyla, bütün her şeyiyle feda etmiş, vermiş. Allah yolunda sarf etmiş Hazreti Ebubekir. Ve orada dediler ki, ve bir de bir defada Hazreti Ebubekir'in arkasında namaz kılmış Peygamber Efendimiz. Onun için bunları işaret kabul edip ona biat ediyorlar. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e biat etmelerini söylüyor. Bu ikinci usul. Üçüncü usul. Hazreti Ebubekir, Ömer yaralanıyor muhterem kardeşlerim. Yaralandıktan sonra yarasının kanı dinmiyor. Tedavi uğraşıyorlar, şey yapıyorlar, geçtikçe böyle fenalaşıyor, daralıyor, ayılıyor derken ya Ömer diyorlar, bu yaradan ölürsen sen yerine kim kalacak? Hazreti Ömer diyor ki, Ömer'e diyorlar ki Hazreti Osman'a ne dersin diyorlar. O diyor ki Osman çok yumuşak. Çok yumuşak huylu. Devlet işi ciddiyet ister diyor, otorite ister diyor. Onun için diyor korkarım ki Osman'ın etrafındakiler yanlış işler yaparlar, bu da Osman'a mal olur diyor. Peki Hazreti Ali'ye ne dersin diyorlar. Hazreti Ali daha toy diyor. Daha biraz daha gençmiş.
Peki oğluna ne dersin Abdullah'a diyor, bir evden bir şehit yeter diyor. Tabi bunlar sıkıştırınca ondan sonra diyor ki, oğlum Abdullah gel diyor, çağırıyor. Oğlum git diyor. O cennetlikle müjdelenenleri topla diyor. Aşere-i mübeşşere. Aşere 10 demek, mübeşşere tebşir olunmuş, müjdelenmiş 10 kişi. Cennetlikle müjdelenen 10 kişiden Hazreti Ebubekir vefat etti. Hazreti Ömer de vefat edecek. Bir de Ebu Ubeyde bin El-Cerrah Hazretleri vardı. Eğer diyor Ebu Ubeyde olsaydı içimizde hiç tereddüt etmeden ona biat edin derdim diyor. Ama o da vefat etmiş. Oğlum diyor geri kalan 7 kişiyi topla, bir odaya kapat diyor. Bir odaya kapat, bir kişiye biat edesiye kadar çıkarma diyor. Eğer bir kişiye biat etmeden çıkacak olurlarsa diyor, boyunlarını vur diyor muhterem kardeşler. Bu kadar açık. Bu bilgiler, bu şeyler bu kadar net muhterem kardeşlerim. Boynunu vur. Peki kimin boynunu vuruyor muhterem kardeşlerim? Cennetlikle müjdelenmiş bir insanın boynunu vur diyor. Ve ondan sonra onlar da Hazreti Osman'a biat ediyorlar. Ve ondan sonra Hazreti Osman Zinnureyn Hazretleri halife oluyor. Şimdi muhterem kardeşlerim, biz de Salı günü mübareklerimizin evinde, orada pazartesi günden itibaren her gün orada toplanıyoruz. Orada beraber gelenlerle oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okuyoruz, hatim duaları yapıyoruz. Ondan sonra oradan gelenler oluyor. Resmilerden gelenler oluyor, etraftan gelenler oluyor. Onlar taziyelerine geliyorlar. Onlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ve ondan sonra dağılıyoruz. İkinci gün, salı günü biz de toplandık. Bazı yerden arkadaşlarımız da geldi. Biz de bir kişiye biat ettik arkadaşlar. Biz de mübareklerin dervişlerinden, müritlerinden birisine biat ettik. O da kardeşimiz Hacı Arif kardeşimize biat ettik. Şimdi biz Hacı Arif kardeşimizin şahsında mübareklerimize biat ediyoruz. Şimdi biz Hacı Arif kardeşimizin elini öptük. Onun elinin sayesi şahsında mübareklerin elini öptük. Şimdi muhterem kardeşlerim, şu anda hangi şeye geldikler şu anda net hatırımda değil. Peygamber Efendimiz bir kalabalık bir grupla Mekke'ye gelmişlerdi. Mekke'nin dışında Hazreti Osman Zinnureyn Hazretlerini Mekke'ye elçi olarak göndermişlerdi. Oradan haber alıp gelecek, bazı şeyler, anlaşmalar yapılacak, konuşmalar. Ve bu arada onlar bekleşirlerken Hazreti Osman'ın şehit olduğu, öldürüldüğü haberi geldi. O kadar üzüldüler, o kadar üzüldüler ki Peygamber Efendimiz elini koydu ve onar kişi geldiler Peygamber Efendimizin eline, üzerine ellerini koyarak Ya Resulallah, Hazreti Osman'ın intikamını alacağız dediler.
Ve Rabbimizin de bu olay çok hoşuna gitti. Ey Habibim, onlar elini sana vermedi, bana verdi dedi. Şimdi muhterem kardeşlerim, biz de burada elimizi silsile yoluyla ta Peygamber Efendimiz'e veriyoruz. Oradan da Allah'a veriyoruz. Şimdi burada rahmetullahi aleyh ne mesajı verdi Hacı Osman Efendi Hazretleri? Allah'a kul olun, kardeş olun, Allah'ın dinini öğrenin, namaz kılın, dürüst olun, insan olun. Ne bileyim, bunları anlattı muhterem kardeşlerim. Mübareklerin bir hikayesini duydum muhterem kardeşlerim, size anlatayım. Yeni daha derviş oldum, o zaman sohbetlere gelip gidiyorum. Çal tarafından bir arkadaş, kardeşimiz gelmiş. Bu kardeşimiz de Almanya'ya gitmiş. Almanya'da biraz durmuş. Ondan sonra geri dönüş yapmış. İşte oradan artık neler getirdiyse bir de bahçesi varmış. Sabahleyin bahçesine gidermiş. Giderken de artık arabasıyla, merkebiyle neyle gidiyorsa tüfeği de varmış. Tüfeğini aslında gidermiş. Oralarda dolaşır, kuş avlarmış. Bahçesinde bir şeyler yaparmış. Meyve sebze yetiştirirmiş. Mübareklere gelmiş artık ders alacak. Yavrum sen nerelisin, ne iş yapıyorsun diye sormuş. O da demiş ki acaba ben demiş işte Çallıyım. İşte Almanya'ya gittim geldim. İşte bir bahçem var. Sabah oraya giderim. İşte ondan sonra orada çapalarım, sularım, bir şeyler yaparım. Sonra tüfeğimle dolaşırım, av yaparım falan demiş. Mübarek demiş ki ha peki yavrum demiş. Bundan sonra demiş o tüfeği öyle bir kenara koyacağız demiş. Ondan sonra orada yetiştireceğiz sebzeleri, meyveleri, her şeyleri. Ey Allah'ın kuşları, kurtları gelin hep beraber yiyelim, içelim, Allah'ı zikredelim, Allah'a şükredelim diyeceğiz yavrum demiş. Bakın muhterem kardeşler, mesaj bu. Mübareklerimiz de hep öyle mesajlar verdi. Ne dedi bize? Mısır'da kuraklık olmuş. Kuraklıktan sonra tabii her zaman kuraklık olunca yağmur duasına çıkarız ya. Mısırlılar da yağmur duasına çıkalım demişler. Aralarında konuşmuşlar. Derken ne zaman çıkalım? Şu zaman çıkalım. Ondan sonra orada da Zünnun-u Mısri isminde bir mübarek zat varmış. Bu Zünnun-u Mısri mübarek zatı demişler ki efendim yağmur duasına çıkacağız. Malumunuz işte yağmur yağmadı, kuraklık, ekinler, mahsuller, her şeyler şöyle böyle. Buyur gel de dua ediyor de Rabbim senin duan hürmeti, bereketine Rabbim yağmur versin demişler. O da inşallah demiş. Sonra eve gittikten sonra ya ben bunlara niye inşallah dedim? Niye bunlara söz verdim? Bu pür günahınla ya Zünnun nasıl gideceksin orada ya Rabbi bana yağmur ver diyeceksin demiş kendi kendine. Nasıl yapacaksın bunu demiş, ne edeceksin? En iyisi demiş ben demiş gidem duaların kabul olduğu yere. Kalkmış muhterem kardeşlerim doğru Resulullah Efendimizin Medine'ye gitmiş.
Fakat bu arada da yağmur duasının günü gelmiş, hazırlıklar yapılmış, artık yenilecek içilecek dua yapılacak. Zünnun-u Mısri yok. Aramışlar, taramışlar evini, orayı, burayı sormuşlar, soruşturmuşlar. Yok, yok, hiç bilen yok. Neyse demişler, vakit geçiyor artık duamızı yapalım. Yapmışlar dualarını. Rabbim de bir yağmur vermiş, bir yağmur vermiş. Her taraf böyle rahmet, bereket fışkırmış. Neyse aradan işte 15-20 gün, bir ay ne kadar geçtiyse mübarek dönmüş gelmiş. Peygamber Efendimizin ziyaretinden. Geldikten sonra görünce herkes, "Oo efendim hoş geldin, hoş geldin, sen neredesin, sen böyle böyle dedin, geleceğim dedin, gelmedin, yalan da söylemezsin hiç ama niye böyle ettin? Bir başına bir iş mi geldi, şu mu oldu, bu mu oldu?" Anlatmış keyfiyeti. Ben demiş bu pür günahımla sizin şeyine çıkıp Rabbimden isteyemedim. Bari duaların kabul olacağı yere gideyim ve orada dua edeyim diye oraya gittim diyor. Bizi de muhterem kardeşlerim 2002 yılında bize hep böyle bir ay önce, 2 ay önceden bu hikayeleri anlatmaya başladı. O yerlere, mübarek yerlere dua etmeye gideceğiz diye o gündür bugündür durmadan hep oraya bizi götürüyor. Niye oraya götürüyor muhterem kardeşlerim? Çünkü yeryüzüne, yani insanlığa rahmet olarak yaratılan orada. Yani bizim yaratılmamıza vesile ve sebep olan orada. Peygamber Efendimiz orada. Yani bizi dinimizi öğreten, ne bileyim her şeyimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada. O bizi görüyor gittiğimiz zaman. Kim ki diyor beni mematımdan sonra, öldükten sonra beni ziyaret ederse beni hayatımda ziyaret etmiş gibidir diyor. Ben onu görürüm ve onun selamını alırım diyor muhterem kardeşler. Ve Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda ölenlere sakın ola ki ölü demeyiniz diyor. Peki şimdi büyükler kimin yolunda muhterem kardeşler? Allah'ın yolunda ve Allah Resulü'nün yolunda. Gönlü kalbi hep oradaydı. Bizi de hep oraya götürmeye, getirmeye ve orada huzur içerisinde. Bizi orada giderken muhterem kardeşlerim bir de bize orada ne anlattı? Osmanlı döneminde oralarda muhterem kardeşlerim surra alayları olurmuş. Yani hacıları ve umrecileri Mekke'ye, Medine'ye götürüp ve onları yine ülkelerine doğru, sınırdan ileriye doğru çıkaran askeri birlikler olurmuş. Bunlara surra alayı denirmiş. Bunlar hacıları alırlar eşliğinde. Tabii hırsızlar var, haramiler var, rantesiler, şunlar hacıları talan ediyor, şunu ediyor, bunu ediyor. Onlardan korumak için o surra alayları hacıları eşlik edermiş. Ve o hacılara eşlik eden surra alayının komutanı atının üstünde Medine'ye yaklaşmışlar. Medine'ye çok yaklaşmışlar. Yorulmuş ata atta giderken bakın o asker atının öyle omzundan Yelesinden doğru ayağını şöyle çelmiş. Hemen orada mübarek şair Nabi, sakın terki edepten makamı Mustafa'dır bu, nazargâh-ı ilahi Muhammed Mustafa'dır bu diye bu dörtlükleri var bunun. O kadar güzel şiiri. Bakın, sakın terki edepten Muhammed Mustafa'dır bu. Yani senin gittiğin yer, senin yöneldiğin yer Muhammed Mustafa'ya gidiyoruz. Edebini terk etme, edebini takın, adam gibi otur demek bu. Yani düzgün otur. Yani Resulullah'ın huzuruna doğru varıyorsun. Bize bunları anlattı muhterem kardeşler. Orada hiçbirimiz hep bunları hatırladık. Ne ayağımızı uzattık ne de yattık. Ama orada muhterem kardeşlerim gidenleriniz hep görüyor. Hemen küt yatıyorlar. Niye yatıyorlar? Çünkü bizim gibi başlarında bir mürşidi kamil olmadığı için. Eğer onların da başında bizimki gibi bir mürşidi kamil olsaydı onlar da uzatmazlardı. Allah'ım şükrünü eda edenlerden eylesin. Biz bugünden sonra mübareklerimizin güzelliklerini anlatıp onu canlı ve diri tutmaya çalışacağız. Ve onun yolundan, izinden yürüyüp onu canlı ve diri tutmaya çalışacağız. Eğer biz onun sünnetlerini, onun yaptıklarını, onun anlattıklarını yapmaz ve yaşamaz isek mübarekleri öldürürüz. Bakın bu kadar açık. Bir gün muhterem kardeşlerim İmam-ı Azam bir rüya görüyor. Gördüğü rüyada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini açmış ve kabrinde Peygamber Efendimizin dağılan kemiklerini ve etlerini, şeylerini toplamış, bağrına basmış rüyasında. Bu rüyayla irkiliyor, kalkıyor. Doğru muhterem kardeşlerim, rüya tabir eden bir büyük veli zat onun yanına varıyor. Boynu bükük. Efendim diyor, ben bir rüya gördüm diyor. Buyur diyor, anlat. Kendisini biraz gizlemiş şöyle. Böyle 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 oldu diyor. Bunu diyor yalnız Numan bin Sabit görür bu rüyayı, başkası göremez diyor. Sen kimsin bakayım diyor. Bu bakıyor ki Numan bin Sabit. Sen diyor Allah'ın izniyle Allah Resulü'nün dağılan sünnetini, dağılan, bozulan, pörsüyen sünnetini ihya edeceksin. Tekrar onu canlandıracaksın. Şimdi muhterem kardeşlerim, biz Peygamber Efendimiz gibi namaz kılmazsak, Peygamber Efendimiz gibi oruç tutmazsak, Peygamber Efendimiz gibi sohbet etmezsek ne olur? Peygamber Efendimiz canlı mı olur? Ona benzemiyoruz, onun gibi yapmıyoruz artık.
Onun gibi yapmayınca ne olur? Elbette ki Peygamber Efendimiz de o zaman ölmüş olur. Yani ondan biz bir şey alamıyoruz demektir. İnşallah Rabbim onlardan bizim alabilmemiz için Rabbimiz bize bir mürşidi kamil nasip eylemiş. Onu da Hakk'ın rahmetine uğurladık. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ama inşallah Rabbim büyüklerimiz vesilesiyle bir kardeşimizi yetiştirdi. Biz de ona biat edeceğiz. Ve ondan sonra muhterem kardeşlerim aynen görevlerimiz neyse hayatı devrelerimizde aynen devam edeceğiz. O kardeşimiz büyüklerimizin yolundan, izinden gittiği müddetçe ona itaatımız farz-ı ayındır. Bakınız, onun yolundan, izinden, Allah'ın yolundan, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi üzere yürüdüğü müddetçe ona itaat etmemiz farz-ı ayındır. Yok, yolundan gitmez, ayrılırsa ona itaatımız gerekmez. Bu sözü de aynen muhterem kardeşlerim Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz sahabeye böyle demiştir. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Rabbim büyüklerimizden gani gani rahmet eylesin. Büyüklerimizden razı olsun. Bizim büyüklerimiz üzerinde hiç hakkımız yok. Büyüklerimizin bizim üzerimize çok hakkı var. Rabbim inşallah büyüklerimiz hakkını bize helal eder. Ve bize yarın huzur mahşerde gelin evlatlarım diye bizi inşallah elimizden tutar. Peygamber Efendimizin Liva-il Hamd sancağı altında inşallah götürür. İnşallah muhterem kardeşlerim, Rabbim bizi dağılan, parçalanan, bölünenlerden eylemesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Beni dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun.